Asla bir öğretmenimle oyun oynayabileceğimi düşünmezdim. Sırayla gideceğiz. Gideceğiz değil, gideceğiz. Yani bunun sebebi de biz ekip olarak çok doğal bir video çekmeye karar verdik. Size de artık bu sorunu belediye başkanına iletmek düşüyor. Tüm takipçilerimden bunu ona göndermelerini veya yorum kısmına Ali Orkun Ercengiz'i etiketlemenizi istiyoruz. Tek yapmanız gereken bu. Çünkü sorun hepimizin sorunu. Amacımız da kötülemek değil. Tekrarlıyorum ve başlıyoruz videoya. Hazır mısınız? Gelin anlatalım hadi bakalım. Ne diyor kitapta? Sınıftan yükselen sesler. Şimdi birazdan dinleyeceğiniz ve izleyeceğiniz şeyler bir halkın sesi, bir şehrin sesi. Belediye Başkanımız Ali Orkun Ercengiz. Bizi duyun. Halkı duyun. Biz bu videoyla size ulaşmaya çalışıyoruz. Rica ediyoruz. Takipçilerimize sorduk ve takipçilerimiz henüz bin kişiyken falan, şu an bin iki yüz çok da fazla yükselmedi aslında ama bize Burdur'la ilgili yaşadığınız bir sorunu cevaplayın yazdık. Onlar da bize bayağı kişi yazdı işte sorunları cevapladılar. Biz de bu videoda çok doğal bir şekilde anlatmak istedik. Çok doğal bir ortamda elimizden geldiğince doğal bir şekilde cevaplamak istiyoruz ve bunu size iletmek istiyoruz. Siz değerli takipçilerimiz ve sonradan takibe gelen, bu videoyu gören Burdur halkı, bize destek için bu videonun altına Ali Orkun Ercengiz'i, Sayın Başkanımızı etiketleyiniz lütfen. Bizi duysun. Biz şikayet etmekten ziyade veya karalamaktan ziyade sorunumuzu dile getiriyoruz ve eminim çok sorun çözen bu başkanımız bu videoyla da bu sorunları çözeceğine inanıyoruz. O kadar çok cevap aldık ki o cevaplar arasından üç tane ortak sorun belirledik. Bu sorunlarından bir tanesi yol sorunu. Yoldaki çukurlar, yol bozukluğundan kaynaklı sorunlar. Sizler bu videoyu izlerken birkaç kesit video gelecek önünüze. Bunlar benim kendi şahsımın çektiği, bu videoyu çekmeye gelirken yolda yaşadığım çukur ve sarsıntılardan oluşan videolar. Biz bu çukurların daha fazlasını gördüğümüz yerler var. Halkımızın da öyle. Çünkü özellikle motor kuryeleri ve motorcular bu durumdan çok şikayetçi ve arabasını seven, sanayiye götürüp sıra beklemek istemeyen abiler, ablalar, kardeşler, amcalar Bu durumdan çok şikayetçi. Tek sorunumuz bu değil. İkinci sorunumuz ise Burdur Gölü'nde oluşan pazar günü, özellikle hafta sonu diyeyim. Ama çok yoğun olduğu gün pazar günü, özellikle yaza doğru girerken yaşadığımız hem araç park sorunu hem de piknik yapacağımız yerin, ya o mazgalın olduğu yere ne deniyor kanka, şey mazgal diyorum ya, mangalın olduğu yere ne diyorlar?
Mangal alanı.
Ha.
Mangal alanı. Mangal ateş
E, plajdaki
Hı, tamam, aynen.
yakma alanı.
mangal alanı.
Ateş yakma alanı ya.
Tamam. üç, iki, bir. Mangal yerinin full dolu olması. Zaten bu başlı başına bir sorun. Alan genişletilmeli çünkü nüfus arttı. Buna bir çözüm bulunmalı. Gölün karşı tarafında bulunan ormanlık alanda genelde mangal yapıyorlar ama bu sefer de yangın riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Göl kenarında bir yapılandırmaya gidilirse çok iyi olacak. Özellikle araç parkı için. Ayrıca tuvaletler çok berbat bir durumda. Bunu şahsen kendim şahit oldum ve bununla ilgili bir videomuz da var sayfamızda. Girişler on lira ama içi berbat. Gerçekten çok sıkıntı çekiyoruz. Buna da bir el atılırsa çok iyi olacak. Biz bu konuda biraz hassas davranıyoruz. Çünkü temizlik imanın yarısıdır. <laughs> Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Bak onlar sözünü tuttu. Tam değil ama. A V M geliyor yolda ha. Hadi yine iyisiniz. Üçüncü sorunumuz A V M. Burdur'dayız. İl dışından akrabalarımız geliyor veya arkadaşlarımız. Kanka A V M yok mu? Var kardeşim. yirmi beş dakika sonra sen A V M'desin. Daha yolundan git Isparta'ya. Hemen. Hem adamlar yirmi beş kilometre ötede üç tane A V M'leri var. dört tane mi var? üç tane var. Bir İyaş Park var. Bir meydan var. Bir de
Bir de Metlem'in orada var. Bir de Isparta çıkışında var.
Metlem'in orada var mı?
Evet kanka.
Ha, Metlem'in orada İyaş'ın şeyi var değil mi diğeri?
Evet.
Bir de çıkışta bir tane var. dört tane A V M var. Bir de bizimkine bak. Gerçi onu unutmuşuz ha. Üniversitenin içinde. Böyle şey gibi. Kafeler Caddesi gibi. Böyle bir gidiyorsun. Kafeler Caddesi daha uzun. A V M bekliyoruz, A V M. Yapın şunu da artık biz de rahatlayalım. Herkes rahatlasın ya. yirmi beş kilometre öteye gidiyoruz. Yapılıyor eyvallah. Ama nerede? En son Emek'in aş- aşağı tarafında, Emek'ti değil mi kanka orası? Emek'in aşağı tarafında yapılacaktı.
Bir sonuç çıkmadı yani, bekliyoruz. Sözde yapılıyor, böyle yapılacak diye yaygara koptu. Şimdi de ticaret odası işe el atmış. O da yeni otogarın dibindeki arsaya yapılacağını söylüyor. İş adamları bence elini soksunlar taşın altına. Taşı bırak ya. Taşı bırak. Yani koy bir şeyin altına arkadaşım. Zaten gelecek kiralar çok. Seni her türlü amorti edip üste üste para kazandıracak. Nefesim bile yetmiyor. Gerçekten artık söyleye söyleye yorulduk. Yapın şu A V M'yi ya. Adamları artık şu şekilde, yani video şu şekilde girmek isterdim gerçekten ya. Burdur'da mı yaşıyorsunuz? Arabanız mı bozuk değil? Piknik mi yapmak istiyorsunuz? Alışveriş mi yapmak istiyorsunuz? Hiçbiri mevcut değil. Hepsinin daha beteri var. Yani bu şekilde mi girelim videoya? Artık ne yapılacaksa yapılsın arkadaş ya. Yani ben artık illallah ettim. Buradan A V M'ye çık git. Yemin ediyorum artık Isparta'daki A V M'lerden sıkıldım. Antalya'ya varıyoruz. Antalya'daki A V M'leri geziyoruz. Niye gitmeyeyim? Bir buçuk saat ilerimde zaten. Ama sen yap A V M'ni. Hem Burdur kazansın. Yani bizim amacımız bu zaten. Burdur'u iyileştirmek. Yani bir şekilde elinizi koyun taşın altına. Gücümüz yetmiyor. Gücümüz yetse biz yapacağız zaten. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Lütfen rica ediyoruz. Üç tane sorunumuz var. Dile getirdik. Daha fazlası var ama biz devamlı da sorun teşkil etmek istemiyoruz. Buradan sürekli sorunu dile getirmek istemiyoruz. Emin olun bu videolardan sonra iyi şeyleri de anlatacağız size. Hani seviyoruz aslında, hani bu videolar çekmeyi seviyoruz. Halkın sesi olmayı seviyoruz. Biz bir haber kanalı değiliz. Biz sadece bunu hobi edinmiş, yani bunu severek yaptığımız bir işi size sergiliyoruz şu anda. Umarım bizi izleyen kişiler bize destek olmak için hem sayfamızı takip eder, hem de bu videonun altına Ali Orkun Ercengiz'i, Burdur Valiliğini ve gerekli kim varsa onu etiketlesin. Rica ediyorum. Biz kötülemek babında yapmadık bu videoyu. Tekrarlıyorum. Kötülemek babında değil, bir şeyler gelişsin istiyoruz. Gerisi sizde. Ve son olarak Mustik Podcast'i, sorunları dile getiren Mustik Podcast'i, Burdur'un sorunlarını biz getiriyoruz. Sorunları dile getiriyoruz. Tamam mı? Bizi takip edin ki destek olun bize. Rica ediyoruz. Bizi YouTube'dan ve Instagram'dan takip edin. Daha çok videolar, daha güzel videolar gelecek. Sokağa da çıkacağız. Bir mikrofon uzatacağız herkese. Bakalım onlar ne söyleyecekler. İyi şeyler de gelecek. İyi şeyler de söyleyelim. Ki videolarım, Instagram videolarımızda var bu zaten. Hani sayfaya girip bakarsanız göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Artık taktik maktik yok. Bam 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 bam. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Ama dinle. Bam bam bam.